Ne yapıyorsun Müfit?
Ben her şeyi unutmak istiyorum. Bunlar hiç, hiç yaşanmamış olsun istiyorum.
Erman'ın dediğini yaptın o zaman. Kurtardın oğlumu.
Bu öyle bir kereye mahsus bir şey değildir Esra. Bir kereye mahsus olamaz. Olmaz. Ben bundan sonra Amerika'nın her isteğini yerine getirmek zorundayım. Öyle yapmak zorunda kalacağım. Ne biliyor musun? İhanet doğurgandır. Bir kerelik ihanet olmaz. İhanet başladı mı durmaz. Bunu çok iyi biliyorum ben. Ama böyle yapmasam da oğlumu öldürecekler. Bunu da biliyorum.
Soysal benim her şeyim. Benim iki oğlum vardı. Bir tanesini trafik kazasında kaybettim. Soysal'ı da kaybedemem. O benim canım, her şeyim. Ne olur elimden almalarına izin verme. Yalvarırım ne istiyorlarsa yap. İzin verirlerse ben de Amerika'ya giderim. Hem gidersem sen de burada daha rahat edersin. Ne olur oğlumu kurtar.
Tamam Esra, tamam. Erman Barka'yla konuşacağım. Evet. Belki sen de Amerika'ya gitsen daha iyi olabilir.
Vay, vay, vay cilalı Vedat, vay. <laughs> Aferin sana. Ölmemeyi başarmışsın.
Evet. Cezayir ve Leyla ölmeden ölmeyi düşünmüyorum.
İnsanın bir amacının olması ne kadar güzel değil mi? İşte o zaman daha fazla yaşamak istiyor. İyi bir planın var demek ki.
İyi bir plan her zaman vardır Erman Bey. Berfin'in katili Leyla'yı uyuşturucu satmaktan hapse yolladığımda Cezayir'i bir görmenizi isterim.
O zaman ben seni hayata bağlayacak daha başka bir şey söyleyeyim.
Ha. Lütfen söyleyin, buna çok ihtiyacım var şu an, evet.
Cezayir silah işinden çıkarıldı. Onun ve ortağı Kardaşov'un silah fabrikasını kapattılar.
Nasıl? Kim kapattı?
Artık bizim için çalışan Müfit kapattı.
Bundan sonra Erman Barka'nın masasında olanlar silah ticaretinde de olurlar Vedat.
Erman Barka'nın masası mı?
Yes. Sözde Müfit'in kontrol ettiği ama aslında perde arkasında tamamen benim yönettiğim yeni masa. Sen, Gedik Ali, Cancala ve eğer istersek Sandıkçıoğlu. Küresel silah pazarında ne kadar güzel işler yapacağınızı bir düşünsene. Düşün, çünkü bir tek kurşun bile atmadan Cezayir'i ortadan kaldıracaksınız. Siz milyar dolarlar kazanırken Cezayir Türk şıp şıp damla damla yok olacak.
Bittik biz. Mahvolduk.
Şimdi ateşin ağzına laf verdik ya, bir ömür konuşur bunu. Ya birader sen bu Tonga'ya nasıl düştün be?
Sende gözün mü var birader? Adam arkadan geldi, görmedin mi?
Ulan yolda takip ediliyoruz dedim ben sana.
E döndü araba.
İyi, ateşe anlatırsın.
Ya 15'li. Reisin ne diyeceğini düşünmüyorsun. Ateş ne diyecek onu mu düşünüyorsun? Değişiksin ha.
Hakkımda konuşuluyor galiba.
Neredesin birader sen? Adamlar kaçtı gitti.
Reis, her şey çok aniden oldu. Bir anda
Sordun mu?
sormadın.
Reis şimdi biz takip edildiğimizi düşündük. Adam da dönünce...
15'li.
Efendim reis.
Siz İbrahim Peygamber'in hikayesini biliyor musunuz?
Biliyoruz.
Peki Yusuf Peygamber'in hikayesini biliyor musunuz?
Biliyoruz. O yakışıklı olduğu için kardeşleri tarafından bir kuyuya atılmak suretiyle, değil mi?
Ateş. Görüyor musun Ateş? Ne sorsam biliyorlar bak. Filozofları sorsam bilecekler. Matematik, fizik desem maşallah sular seller.
Peki bunun Vedat'la alakası bu.
Şöyle bir alakası var 15'li. Bu kadar çok şeyi aklınızda tutup, bu kadar çok şeyin farkında olup, bu kadar çok şeyi biliyor olmanıza rağmen bir adam lan, bir adamı sabaha kadar tutsanız her şeyin değişeceğini bilmiyorsunuz.
Reis, haklısın. Biz bir şekilde... Bence de.
Ateş.
Hı.
Reisin nasıl haberi oldu birader?
Soru mu lan bu? Keşke Tazıyev kafama sıksaydı. Keşke.
Aa, hala kahvenizi içmemişsiniz Müfit Bey.
Buraya kahve sohbetine gelmedim. Cezayir ve Gardaşov'un fabrikalarını kapattım. Tamam? Şimdi oğlum nerede onu söylemeni bekliyorum.
Sadece söylememi istiyorsan söyleyeyim. Fırsatlar ülkesi Amerika'da.
Dalga geçecek zamanım yok Erman. Oğlumu nerede tutuyorsun? İyi mi? Sağlığı ne durumda? Bunların hepsini bilmek istiyorum. Ve hemen konuşmak istiyorum onunla.
Tazıyev.
Bu arada karım da oğlunun yanına gitmek istiyor.
Ha, that's good idea.
Efendim?
Ha bir şey yani iyi fikir demek istedim. Karınızın oğlunuzun yanına gitme fikri.
Soysal, nasılsın oğlum?
Baba, ne oldu? Niye buradayım ben?
Bir müddet orada kalman gerekiyor, böyle gerekti.
Ne kadar bir süre?
Sonra söyleyeceğim. Bu arada annen de senin yanına gelecek. Böylelikle güvende olacaksınız.
Baba,
Efendim?
niye böyle oldu? Niye hep güvenli alanlarda yaşamak zorunda bıraktın bizi?
Soysal, sonra konuşuruz bunları. Böyle gerekiyor. Bak, sen benim bir tanecik oğlumsun. Seni ne kadar sevdiğimi bilirsin. Onun için merak etme. Ben senin için elimden gelen her şeyi yapacağım. Tamam mı çocuğum?
Baba, seni anlamadığım günler için beni affet. Ben de senin oğlunum. Ve ne gerekiyorsa yapmaya hazırım.
Biliyorum. Şimdi neredesin sen?
Baba!
Ya, yapma ama bu kadar aceleci olma. Biraz sabırlı ol. Öyle her zaman istediğin hemen olmuyor değil mi?
Ne istiyorsun yine?
Yine mi? Aa, üzüyorsun ama beni. Ben öyle çok şey mi istiyorum ya?
Ne istiyorsun dedim.
Öyle pek de bir şey değil canım. Öyle akışta olacak şeyler yani. Cilalı kafa Vedat, Can Can, Gedikali'den oluşan yeni bir silah ticaret masası kuracaksın. Bu kadarcık.
Bu kadarcık dediğin şey uyuşturucu ticareti yapan Gedik Ali'yi masaya oturtmak. Böyle bir şey yapamam ben.
Yapma ama Gedik Ali çoktan bıraktı uyuşturucu muyuşturucu işlerini. Cancala'nın fabrikasına ortak oldu.
Bu onu temize çıkarmaz. Geçmişinde zehir ticareti yapan bir adamın o masada yeri yok.
Ya yapma Allah aşkına, kim sorguluyor ki bunları artık?
Her şey bir bir sorgulanıyor. Bunu böyle bil.
Bundan sonra senin işin Gedik Ali'nin sorgulanmamasını sağlamak olacak Müfit Bey.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.